Orada dur. Al, üstü kalsın.
Eyvallah abla. Geçmiş olsun abla. Allah şifanı versin inşallah.
Densiz. Gerizekalı. İyi yalnız gelmişsin. İnme inme. Devam edelim. E hadi gitmiyor muyuz?
Dosyayı göster önce.
Anlaşma belli. Önce beni sınıra kadar götüreceksin. Diğer tarafa geçireceksin. Ben de sana dosyayı vereceğim.
Bana bak. Bunca pisliğinden sonra seni özgür bırakacağım mı sanıyorsun?
Sen bilirsin. Ben o sınırdan tek başıma da geçerim. Ben giderek iyilik yapayım dedim sana.
Yeter. Senden de oyunlarından da bıktım. Ver şu dosyayı.
Kabasın. Çok kabasın.
Ver şu dosyayı, bitsin bu saçmalık.
Sen beni hiç tanıyamamışsın. Yanında getirecek kadar salak mıyım ben? Beni sınıra kadar götürürsen yerini söylerim. Ben özgürlüğüme, sen de dosyana kavuşursun.
Tepeme attırma Belgin.
Bak bana Mahir. İyice bak. Benim kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı, anladın mı? Şimdi ya beni sınıra kadar götür ya da o dosyayı unut. Bu kadar basit. Sakın. Sakın acıyarak bakma bana. Gidelim hadi.
Nasıl güveneceğim sana?
Güveneceksin. Başka çaren yok.
Kim yaptı bunu?
Efendim?
Bunu kim yaptı sana?
Eski bir dost. Eski dosttan düşman olmaz derler ya. Yalan. En çok eski dost düşman olur. Bilir çünkü yumuşak karnını. Seni nereden acıtacağını. Eşine gelmedi mi, istediğini alamadı mı kıyamaz dediğin kıyar sana.
Turgut mu o dost?
Nereden çıkardı?
Tanış olduğunuz belli. Belki de daha samimiydiniz.
Bizimkisi iş ilişkisiydi. Ama o herkesi kullandığı gibi beni de kullandı tabii. Ben arkamı kollamasını çok küçük yaşta öğrendim. Biriyle çalışacaksam önce arkamı sağlama alırım. O parmak izleri de benim sigortam.
Kime yaklaşsan bir çıkarım var. Kime el uzatsan arkasından bir hainlik çıkıyor.
Sıcacık yuvanda. Ananın babanın gölgesinde yaşarsan anlamazsın tabii.
Bunca zaman kandırdın beni.
Ben sana kötülük getirecek hiçbir şey yapmadım Mahir. Yapacak olanı da haber verdim.
Sana inanır mıyım bu saatten sonra?
Aman ister inan ister inanma artık. Ben seni sevdim. Gördüğüm ilk andan beri sevdim. Aşka sevdaya tövbemi bozdum senin uğruna. Bir tek seni diledim. Bir tek seni istedim. Benim ol dedim. O yüzden Turgut'un beni kullanmasına izin verdim. Sırf seni hapisten kurtarabilmek için, kaçırabilmek için. O ne? Evlendiniz demek sonunda.
Feride ve benle alakalı hiçbir şey seni ilgilendirmez.
Bakalım Turgut bu haberi öğrenince ne yapacak?
Ne saçmalıyorsun sen?
Eski arkadaşlar ya. O bakımdan söylüyorum.
Nereye gideceksin?
Bilmiyorum, hele bir sınırı geçeyim de. Belki Paris'e giderim. Belki de Roma'ya. Hep mecmualarda görürdüm de özenirdim bir gün gideceğim diye.
Benzin almamız gerek.
Götürmez mi sınıra kadar?
Sence?
İyi, şu ileride duralım. Ben de bir tuvalete gideyim. Tuvalet nerede?
Arka tarafta abla.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Ne kadar vereyim?
Dolduralım.
Tamam abi.
Kadınlar tuvaleti burası, kör müsün?
Konuş! Nerede parmak izleri? Arabada mı? Söyle! Yoksa keserim nefesini. Konuş hadi!
Onundur cadı. Onun bunun çocuğu it.
Daha işim bitmedi seninle.
Allah bereket versin abi.
Bereketini gör.
Sağ ol abi.
İzlerin yerini söyle! Kahpe! Gel lan buraya. Belgin gel hadi. Kaldır ellerini!
Nerede kaldın? Ölüyordum.
Ölmedin işte, hadi. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Turgut'un adamları. <clears throat> Parmak izlerini istediler. Nereden bildiler buluşacağımızı?
Bana mı soruyorsun?
Kime sorayım Mahir? Beni takip etmiş olsalar otelde çökerlerdi üstüme. Demek ki seni takip ettiler. Sen nereden geldin benim yanıma? Notumu nerede verdiler sana? Cenazede. Karını yalnız bırakamadın, adamlara yem attın.
Hasbinallah.
Turgut aptal mı sandın sen? Tabii ki tahmin etti senin cenazeye gideceğini. Taktı adamları peşine.
Olabilir.
Oldu bile. Bir dakika, bir dakika. Mahir, durdur arabayı. Ne oluyor orada? Bir terslik var. İneceğiz.
Nereye?
Birini arıyorlar belli ki. Büyük ihtimalle de beni. Kapıdan geçmeyeceğiz. Gizli geçeceğiz.
Nasıl olacak o iş?
Dosyayı istiyorsan in Mahir. Ne oldu gene?
Ne zaman söyleyeceksin dosyanın yerini?
Sabret, az kaldı. Bırak kolumu.
Hadi Mahir, olmadım daha.
Buradan geçersin herhalde.
Geçerim geçerim.
Nereye? Önce dosyanın yerini söyle.
Ben de veda ediyorsun sandım. Geçince söyleyeceğim Mahir, ölmedi ki.
Yok öyle dava. Şimdi. Sınırı adımını atmadan söyleyeceksin. Yoksa gitmene izin vermem.
Bırak şimdi dosyayı filan. Bak aranıyorsun. Bugün yarın yakalarlar seni. Ömrün çürüyecek hapislerde. Gel benimle. Hı? Geçelim şu sınırdan. En baştan başlayalım. Hiç bilmediğimiz bir ülkede yeniden tanıyalım birbirimizi. Ben yine seni severim. Sen de beni seversin belki.
Yeter. Dosyanın yerini söyle.
Seni Feride'den çok severim. Kendimden bile çok severim.
Saçmalama.
Niye? Ben sevemez miyim? Ama tabii doğru. Sevmeseydim iyiydi. Ama ne yapalım? Oldu bir kere. Yüreğe söz geçmiyormuş. Sevdim seni. Çok sevdim. Bir düşün. Bir adım ötesi özgürlük. İkimiz yeniden bir hayat kurabiliriz. Ha?
Vazgeç Belgin, vazgeç. Biz Feride ile evlendik. Ömrüm onun, kalbim onun. İçimde sana karşı hiçbir his yok. Anla artık bunu.
Olur. Ne bileyim zamanla olur. Ben beklerim. Sen de beni sevmeyi denersin.
Zorla sevgi mi olur Belgin?
Onun benden fazla nesi var?
Bırak aşkı meşki de dosyanın yerini söyle. Sonra da çek git.
20 yıldan fazla verdiler Mahir. 20 yıl. Bir ömür. Sen içeride çürüyeceksin, o dışarıda. Böyle sevgi mi olur? Madem seviyorsun, bırak kızı. O da umudunu kessin, yeni bir hayat kursun kendine. Gel benimle. Bak üçümüze de yazık olacak Mahir.
Seninle hiçbir yere gelmeyeceğim. Derhal bana parmak izlerinin nerede olduğunu söyleyeceksin.
Tamam anladım. Anladım Mahir, bırak kolumu. Canım yanıyor. Sardunya Oteli. 115 numara. Şiltenin altında.
Her şey başka olsun isterdim Mahir. Elveda.
Memur bey! Şurada sınırda tel örgülerin arasından bir kadın kaçıyordu.
Işıkları tel örgülere çevirin. Sınır ihlali var.
Hadi hadi bütün devriyeler haber verin.
Karşı haber ver.
Herkes alarm durumuna geçsin. Köpekleri getirin, köpekleri. Çabuk çabuk acele. Bütün nöbetçiler alarm durumuna.
Nereden kaçmış? Şu ileriden.
İyi akşamlar beyefendi. Nasıl yardımcı olabilirim?
115 nolu odanın anahtarını istiyorum.
Olmaz efendim. Yani odamız dolu. Başka bir oda vereyim size.
Biliyorum. O odada kalan hanımefendi yolladı beni. Bir şey alıp çıkacağım.
Mümkün değil beyefendi. Misafirimizin izni olmadan size anahtarı veremem.
Haberi var diyorum arkadaşım. Anlatamadım galiba.
Kusura bakmayın da doğru söylediğinizi nereden bileceğim?
Bak arkadaşım. O odada kalan hanımefendi bir daha gelmeyecek.
Ama nasıl olur? Hesabı kapamadılar. Çıkarken ayrılacağını da söylemedi bana.
Orası senin meselen. Benim o odaya girmem şart. Hayat memat meselesi, anladın mı?
Olmaz dedim. Siz anladınız mı?
Ben o odaya gireceğim dedim. Ya efendi gibi anahtarı ver ya da kendim kırar girerim. Ne dersin? Ver şu anahtarı.
Tamam mı? Aldınız mı istediğinizi?
Sağ olasın. Nasıl bir hayra vesile oldum bilemezsin.
Mahir. Başarmışsın.
Belgin'den haber var mı?
Yakalanmış abi. Demin aldık haberi.
Kaçsaydı kendimi hiç affetmezdim. Kardeşim, bunu sağlam bir yere teslim etmemiz şart. Bu Turgut'un parmak izleri sizin karakolda alınmıştı. Hani korkutum diye çıkıp geldiği vakit. Duruyor mudur onlar?
Duruyordur abi, duruyordur. Hemen karşılaştıracağız.
Dikkat et Yasin.
Sen hiç merak etme. Gözüm her zaman üstünde olacak dosyanın.
Hadi siz de gidin. Ben de Feride'ye haber vereyim, içi rahat etsin.
Eyvallah, dikkat et.
Allah'ım şükürler olsun. Ne oldu arkadaşım sana?
Mahir mi adın abi? O musun sen?
Evet, sen kimsin?
Abi tanımadığım etmediğim adamlar yolumu kestiler eve dönerken. Ulaklık etmemi istediler. Sana haberleri varmış. Olmaz dedim, bir araba dövdüler.
Ne dediler?
Bir kağıt. Yok, bir dosya varmış sende. Onu istediler. Dosyayı getirmezse şeyi... Feride. Feride'yi unutsun, öldürürüz dediler.
Başka ne dediler?
Vallahi başka bir şey demediler abi. Dosyayı getirsin, Feride'yi alsın dediler. Bir de bir adamın ismini söylediler. Turgut'muş. Onun yanındaymış Feride. Sen bilirmişsin.